Merhaba arkadaşlar, ben admininiz Farketmez. Bugünkü dersimizde size profil resmimizin yapımını göstereceğiz. Derse başlıyoruz. Sadece izlemeniz yeterlidir. Önce resmi açalım arkadaşlar. Evet. Bunu yaptıktan sonra filtre, stil ver, rüzgar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Joker'in rüzgar, yani resimdeki rüzgarı bu tarafa olduğu için biz de sağ yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Bunu yaptıktan sonra, pardon arkadaşlar, yanlışlıkla katman açtım. Bunu yaptıktan sonra geçmişe dönme fırçası aracı var. Buna tıklıyoruz. Sertliği %100 yapıyoruz. Çapı da siz ayarlarsınız artık. Bütün bu hız efektlerini siliyoruz. Ama sadece Joker'in içindekileri siliyoruz arkadaşlar. Dışındaki efektler kalsın. Eli, işte tuttuğu kağıt vesaire, bunları siliyoruz. Evet. Silme işlemi bittikten sonra yeni bir katman açıyoruz arkadaşlar. Bu katmandan sonra geçiş aracını kullanacağız arkadaşlar. Buradan bir gradient seçelim. Bir dakika. Bir gradient bulmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Bu gradient'imizi seçtik arkadaşlar. Şöyle hepsini doldurmadan resmin bunu yapıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi resim bu renklerle dolu. Buradan menüye geliyoruz. Normal var. Yer paylaşımı diyoruz. CS5 İngilizce olanlarda overlay yazar. Yer paylaşımı. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız şimdi renkli oldu. Yani değişik renkli oldu. Şimdi tekrar geçmişe dönme aracını alarak silmeye başlıyoruz. Ben burada arkadaşlar pek fazla ayrıntılı yapmayacağım arkadaşlar. Yani sadece öğrenmeniz amaçlı böyle yapıyorum. Siz daha ayrıntılı yaparsınız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim profil resmimiz gibi oldu arkadaşlar. Ama dediğim gibi Joker'in ayrıntılarını ben kendim öğretmek amaçlı olduğu için fazla ayrıntılı yapmıyorum o silme işlemlerini. Siz orayı ayrıntılı yaparsınız arkadaşlar. Resmimiz bitti. Ama tek bir şey kaldı arkadaşlar. O da tabii ki her dersin sonunda yaptığım gibi bu dersin sonunda da yapacağım arkadaşlar. Bir dakika, küçültelim. Hop.
Bir tane font seçelim. Photoshop dersleri arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.